Mehmet, Fatih, Ceylani, Mustafa, abim, ben. Şimdiye kadarki bütün isimlerle aynı şirkette çalışma fırsatı yakaladık. Tabi bu şirket battı. Ceylani aradı, düzden içmiş. Ben Sakarya Parkı'nın oradan gel beni al. Bir vardım, kösülük yatıyı, bindi arabaya, rakı içmiş koca. Gözler Allah'a bakıyor zaten. Ben de içeceğim Ceylan dedim. Ben bankamatiğe durdum. Parayı çektim. Parayı bir çevirdim. Sağ kapı açık. Dörtlüler yanıyor. Kavşağa doğru gidiyor. Ben süreceğim, ben süreceğim diye bağırıyor. Lan oğlum, ben binem, sen sür. Ne gidip varayım? Markete bir ellilik aldık. Şirketin önüne geldik. Vanın içinde içiyiz. Birer bardak daha kattım. Ceylani bir yudum aldı. Sistem çökmeye başlıyor. Mehmet gelibi duvara. İç bakalım dedi. Ne verdi bir güzel. La ödeleğe delikmiş. Ala indirmesi bir oldu. Lan midende mi yanmadı amma? Böyle Mehmet içti. Kafayı Ceylani buldu. Kendi alkolünü verdiğini unuttu. Ben daha fazla içebiliyor bu diye kızmış ışkalay. Alacaksın lan bana bunun yenisini dedi. Arabayı çalıştırdı. Lan geri geriye bir çıkış çıktı. Bir yere vuracağız diye el frenini çektim ben. Araba şöyle döndü, savurtturdu. Önümüz iki kapının katına düştü zaten. Frenini indirmedim kıpırdamasın diye. Kürünüyor koya. Arkayı kürüyerek iki kapının ortasını bulduk. Karşımız tarla, içinde de söğüt ağacı dikili. Tarlaya girerken beraber araba zaten sola bir döndü. Söğüt ağacına vardı. Bir dayadı bizim Ceylani. Ağaçla beraber dırmanamadık biz bir gökyüzüne doğru baktık, yerine indi araba.